En sevdiğim yemek, e, şu anda hiçbir şey sevmiyorum. Sadece e, zayıflamak <laughs> istiyorum. Tatlı pek tatlıyla aram yok benim. Gerçekten yok. Çok hedefime ulaşmaya geldim buraya. En sevdiğim öğün e, akşam. Merhaba, ben Emine. Kilo sorunum vardı. Bana arkadaşım Ekol Hastanesi'nden tavsiye etti burayı, tüp mide ameliyatını. Aradım, hemen görüşmeye geldim. Görüşme sırasında da hemen ameliyata karar verdim. Çünkü gerçekten o gün odaya girdiğimde Özgür Hocam bana çok özgüven verdi. Hemen ameliyat olmak istedim. Hemen ameliyat günü karar verdim ve ameliyatım oldu ve gerçekten şu anda çok iyiyim. Gerçekten iyi ki de olmuşum. Bütün personelden çok memnun, temizlikçisinden, yemekçilerinden, hemşirelerinden, Dilek Hanım'dan, hepsinden çok memnunum. Herkese de tavsiye ediyorum. Değişim kaçınılmaz. Mutlaka Ekol Hastanesi'nde Özgür Hocam'ı şiddetle tavsiye ediyorum. altı ay sonra görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.